Şort bunlar. İşte cep operasyonlarını yapıyoruz ve bu şekilde bant usulü devam ediyoruz. Var bakıyorlar. Yoksa pakete sevk ediyoruz. Evet.
Kolay gelsin.
Hem sevkini yapıyoruz.
Şimdi şeye hangi markalara çalışıyorsunuz?
Biz orijinal olarak Armani, Pierre Cardin, U S Polo, e, Napoli, genelde İtalya ağırlıklı sayılır. Çok teşekkür ederim. Buraları biliyorlar. Pakete koyuyoruz.
Yozgat Organize Sanayi Bölgemizde iş yerlerimizi ziyaret ettik. Sağ olsun burada arkadaşlarımız gerçekten istihdama sundukları katkı, gerekse e, sanayi üretimine e, sundukları e, teknolojik katkıyla birlikte e, Yozgat insanımıza ekmek olmaya, Yozgat insanımıza emek olmaya devam ediyorlar. Bu vesileyle ben arkadaşlarımızı tebrik ediyor, teşekkür ediyorum. İnşallah Yozgat aynısı bir tarım, hayvancılık kenti olmasının yanı sıra gelecekte de bir sanayi kenti olarak göz önüne çıkacak. Ben arkadaşlarımızı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Allah kolaylık versin.